Bu bir yemek yarışması. Bebeğin yemeğini ablası Vivian hazırlayacak. Profesyonel bir şef ve sevgili büyük annesi. Bakalım en iyi yemeği kim yapacak? Küçük Judy çok aç. Bir yemek söyleyecek ve çocuklar onu kendi tarzlarında pişirecekler. Judy her yemeği deneyecek ve kazananı seçecek. Kazanan sadece bir tane olacak. Pekala, herkes hazırsa başlıyoruz. Pekala, önce patlamış mısırla başlayalım. Hiç sorun değil tatlım. Senin için güzel patlamış mısır yapacağım. Pamuk şeker istiyorum. Denemek isterim. Hey, bu senin için değil. Hadi eritelim pamuk şekerimizi. Tavada eriteceğiz. Şimdi ise patlamış mısır tanelerini ekliyoruz. Kapağı kapatıp tanelerin patlamasını bekliyoruz. Ama bu arada ben biraz kestirebilirim. Vay be, büyük annenin tavasında bir şeyler oluyor. Hadi uyan büyük anne. Ben hiç uyumuyordum ki. Ah bu ne? Vay canına, bu kadar çabuk olacağını düşünmemiştim. Tatlı patlamış mısırım hazır. Harika. Şimdi onu Judy'nin kasesine koymam gerekiyor. Pekala, bakın ne kadar güzel. Sadece patlamış mısır mı? Çoktan geçmiş bu moda. Karamelize patlamış mısır gibisi yoktur. Patlamış mısırın üzerine karamelize şurup döküyoruz bolca. Judy için sakıncası yok. Sonra hepsini karıştırıyoruz. Patlamış mısırları karamelle birbirine yapıştırıyoruz. Kaseyi tabağa çeviriyoruz. Patlamış mısırdan bir dağ yapıyoruz. Şimdi de sıvı çikolatayı alıyoruz. Patlamış mısırın üzerine döküyoruz. Sonra da üzerine Hindistan cevizi serpiyoruz. Ve tabii ki şeker ekleyeceğiz. Üzerinde de minyon olacak, baksanıza. Minyon Everest Dağı'nı fethetti. Judy bunu çok beğenecek. Ben şoktayım. Ne düşünsem hadi. Tamamdır, tavayı çıkaralım, tencereyi çıkarıyoruz. Yağ ve patlamış mısırı birbirine döküyoruz ve karıştırıyoruz. Ocağı açalım. Ve patlayan karameli çıkarıyoruz. Şimdi çok patlayacak. Şef, nereye gidiyorsunuz? Büyük anne, siz de saklandınız. Ve patlamış mısırını da al. Kimse Vivien'i durduramaz. Ne buldun? Karameli tencereye döküyoruz ve bekliyoruz. Aa, bir şeyler ters gidiyor. Kapağı kapattım. Aa, belki işe yarar. Vay canına, Vivian iyi misin? Patlama çok güçlüydü ama çok fazla patlamış mısır var. Judy'ye bir şeyler ikram edebilirsin. Hadi tadım için gidelim. Vay canına, bu çok güzel.
Burada sade patlamış mısır var sanırım. Yani güzelmiş ama sade. Çok sıradan. Pekala, burada ne var? Pembe patlamış mısır. Atalım ve yakalayalım. Ay, işe yaradı. Vay canına, burada ne var? Şimdi bu koca patlamış mısır yığınına bakacağım. Hadi deneyelim. Vay be, çikolata ve Hindistan cevizi. Bulutlar neyden? Pamuk şekerden. Bayıldım. Karar verildi. Şef kazanıyor. Oley, kazandım. Şef, bunu hak ettiniz. Şimdi sizden bir pasta bekliyorum. En güzel ve en lezzetli olanı. Tabii ki. Zamanında bitirmek istiyorsam başlamam lazım. Jöle ile başlayacağım. Benimkisi pembe. Kalıba döküyoruz. İşte böyle. Şimdi ise dondurucu spreyini çıkarıyorum ve püskürtüyorum. Jöle çabucak donmalı. Ah, soğukmuş. Şimdi de iş telefonu lazım. Ve onu jöle haline getiriyoruz. Ama önce bir fotoğraf yapacağız. Evet, işte böyle. Şimdi erimiş çikolatayı alıyoruz. Çikolataya bayılırım. Jöleden iPhone'u çıkarıyoruz ve oraya o kalıbın içine çikolatayı dolduruyoruz. Çikolatalı iPhone olacak. Hey, spreyim bitti mi? Tamamdır. Ay, uyumuyordum tabii. Neydi bu? Şef, ne yaptınız? Telefonunuz çok garip. Çikolatalı iPhone yaptım. Vay canına şef, neredeyse hiç fark yok. Harika olmuş. Tek eksiği ekran. Ne önerirsiniz? Bunun için bir gıda yazıcısı kullanıyorum. İçine açık renkli karamel koyuyorum. İşte böyle. Şimdi kapatıp çalıştırıyorum. Telefon çıktı. Yenilebilir bu arada bu ekran. Vay canına, bu çok güzel. Artık telefonun gerçekten bir çikolata gibi görünüyor. Büyük anne, senin fikrin ne? Pastayı yapmam gerekiyor. Keklerim hazır. Her katmanı krema ile kaplıyoruz. Pastanın kuru olmaması için bol bol krema kullanacağım. Pastayı birleştirdiğimizde fazlalıkları keseceğim. Nerede bıçağım benim? İşte burada. Hadi keselim. Dikkatlice. Mükemmel. Şimdi ise pastanın dışını krema ile kaplıyoruz.
Vay be, bu pasta kesinlikle çok özel olacak. Ne planladınız büyükanne? Sırlarınızı açın. Hiçbir sır yok. Çilek şeklinde bir pasta yapıyorum. Sarı M and M's'lerle süslüyorum. Üzerine şeffaf bir kalıp koyup onun içine de erimiş çikolatayı dökeceğim. Sanırım çikolata erimiş ve hazır. Şimdi bu kalıbı kaldırıyorum. Ve çikolata pastanın üzerine dalıyor, akıyor. Ne kadar iştah açıcı. Vay be, ben ne yapsam? Tamam, buldum. Bir ayakkabıya ihtiyacım var. Onu jöleyle dolduracağım. Bol bol dökelim. Fazla olsun. Evet, doldu. Şimdi ise birazcık bekleyelim, jöle donmalı. Pekala, şimdi katanayı alıp ayakkabıyı çıkarıyoruz. Ne olduğunu görmek ister misiniz? Ben de merak ediyorum. Vay be, çok havalı. Judy böyle bir şey yememişti daha önce. Hadi tadım yapalım. Vay canına, her şey çok lezzetli görünüyor. Bu yeni iPhone mu? Benim için mi? Ne kadar harika bir sürpriz. Hemen herkese söylemeliyim. Hey, neden tepki vermiyor? Tuhaf. Ne? Çikolata mı? Demek bu çikolatalı iPhone'muş. Pekala, deneyelim. Hmm, nefismiş. Ama ben gerçek bir şey bekliyordum. Neyse. Vay be, bu bir ayakkabı. Jöle ayakkabısı, çok komik. Hadi deneyelim. Hmm, ilginçmiş. Ama üçüncü pastayı denemek istiyorum çabucak. Vay be, bu kocaman bir çilek. Bir dilim alalım. Gerçek pasta deneyelim. Hmm, bu çok lezzetli. Ben çok sevdim. Büyükanne, sen en iyisisin. Zafer kesinlikle senin. Gerçekten mi? Teşekkürler canım. Bu çok beklenmedik. Videoyu sevdiysen kanalımıza abone olmayı ve beğenmek tuşuna basmayı unutma. Yakında görüşürüz ve güle güle.